Herkese merhaba, ben Eda. Şu an BrükselPod'u dinliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği'nin gündemindeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Son bir haftadır Avrupa Birliği'nin gündeminde Doğu Akdeniz'de yaşanan kriz geniş yer tuttu. Doğu Akdeniz açıklarında Türkiye'nin sismik araştırmaları sonucu başlayan Yunanistan, Kıbrıs ve Türkiye arasındaki gerilim artarak devam ediyor. yirmi yedi ve yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde A B Dışişleri Bakanları Berlin'de gayri resmi olarak toplandılar. Bu gayri resmi toplantı Kasım ayında Savunma Bakanlarının toplanacağı asıl zirve için bir hazırlık aşaması olarak düşünülebilir. Toplantıda Doğu Akdeniz'deki gerilim üzerinden Türkiye-A B ilişkileri değerlendirildi. Bu toplantının gayri resmi bir toplantı olduğunun altını çizmekte fayda var. Bu şu anlama geliyor. Bu toplantılardan resmi olarak herhangi bir yaptırım kararı çıkamaz. Daha çok kulis gibi düşünebiliriz yani bu gayri resmi toplantıları. Bu toplantılarda herhangi bir karar alınmasa dahi A B'den Türkiye'ye yönelik açıklamalar geldi. Josep Borrell, Türkiye'nin Atina ile diyalog halinde olmaması durumunda Ankara'ya yaptırımlar uygulanabileceğini söyledi yaptığı açıklamada. Türkiye için yaptığı arama çalışmalarını durdurması için A B'den sık sık uyarıların geldiği bir hafta oldu yine aslında. Avrupa Birliği'nin aynı zamanda Türk yetkililerinin kara listeye alınması çalışmalarına da hız verilmesinin emrini verdiğini de eklemiş olayım. Ama Josep Borrell açıklamalarında bu gidişata göre Türkiye'ye yönelik ekonomik yaptırımların da gündemlerinde olduğunu söyledi. Türkiye'nin arama çalışmalarını durdurup tek taraflı adım atmaktan vazgeçmesinin iki taraf arasında bir diyalog kurulması için önemli bir etken olduğunun altını çizdi Borrell. Ve Türkiye'nin diyaloğa yanaşmaması durumunda yirmi dört Eylül'deki A B zirvesinde Türkiye için önlemler listesi hazırlanacağını da özellikle belirtti konuşmasında. Bu sırada bu hafta boyunca Yunanistan başta olmak üzere A B ülkeleri ve Türkiye arasında karşılıklı atışmalar devam etti diyebiliriz. Türkiye iki yeni Navtex yayınladı. Yayınladığı ilk Navtex ile İskenderun'da bir iki Eylül tarihlerinde atış talimleri yapacağını duyurdu. yirmi dokuz Ağustos'ta yayınlanan ikinci Navtex'e ise yirmi dokuz Ağustos'tan on bir Eylül'e kadar Kıbrıs kuzeybatısında Anamur açıklarında atış eğitimi yapılacağı açıklandı. Bu açıklamaların tabii ki Avrupa Birliği'nin Akdeniz'deki tatbikatına karşılık olarak yapıldığını söyleyebiliriz. Türkiye'nin Josep Borrell'in yaptığı açıklamalara da sert bir dille tepki gösterdiğini söyleyebiliriz. A B'nin Türkiye'den çalışmaları durdurmasını talep etmesinin A B'nin haddine olmadığı açıklamasında bulundu Türkiye. Ve açıklamanın devamında da Doğu Akdeniz'deki sorunu Kıbrıs sorununa dayandırdı diyebiliriz. Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Doğu Akdeniz'deki gerginliğin sebebi olarak Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ı suçladı ve A B'nin de Kuzey Kıbrıs'taki Türk halkının haklarını yok sayıp Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a koşulsuz destek vermekle gerilimi tırmandırdığını söyledi ve A B'nin tarafsız kalması gerektiğini belirtti Türkiye. Bunların yanı sıra Macron ve Merkel de bu krizle ilgili açıklamalarda bulundular kendi basın toplantılarında. Geçtiğimiz ay boyunca Yunanistan'a Çok destek olmuştu Fransa bu konuda. Hatta Akdeniz'le birlikte tatbikat yapmışlardı. Yalnız bu hafta Macron'un açıklamaları daha ılımlıydı denilebilir aslında. Türkiye'nin bir NATO müttefiki olması üzerinde daha çok durarak göçmen krizinde ve gümrük birliğinde de onlarla ortak olmasının altını çizerek pozitif bir diyalog kurulmasının önemini vurguladı denilebilir aslında. Merkel de A B ülkelerine haklı olduğu noktada Yunanistan'ın yanında olmalarının zorunluluk olduğunu belirtti konuşmasında. Zaten Merkel'in iki kutup arasında olumlu bir diyalog gelişmesi için arabuluculuk yapma çalışmaları geçtiğimiz ay boyunca devam etmişti. Doğu Akdeniz sorunu devam ediyor. Sanırım A B'nin bu konudaki net tutumunu daha çok yirmi dört yirmi beş Eylül'de gerçekleşecek zirveyle birlikte görebileceğiz. Bir şöyle şunu belirtmekte fayda var. Yaptırım kararının alınabilmesi için bütün A B liderlerinin yaptırım konusunda hemfikir olması gerekli. Bu yüzden Yunanistan dışında diğer A B liderlerinin de Türkiye'ye karşı bu kriz üzerinden sergilediği tutumların önemli olduğunu belirtmek gerek. Yani Macron'un ve Merkel'in bu haftaki konuşmalarında ılımlı yaklaşımları önemli. Geçtiğimiz haftanın Avrupa Birliği'nin gündeminden aktaracağım güncel gelişmeler şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.